Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yay ve yükselen yaylar için Şubat ayının ilk on beş gününde neler yaşayacaklarını hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok'tan Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz. Yay burçları bugüne kadar inşa ettikleri konularla ilgili henüz başarı sağlamamış ve bir türlü aslında yeri yerine oturtamadıkları düşünceler konusunda şimdi başarılı olduklarıyla yüzleşecekler. Yani geçmişte yaptıkları teker teker e, ördükleri, e, nasıl söyleyeyim, bugüne kadar yapmak istedikleri şeyi bir türlü başaramadım dedikleri noktada sonuçlarını alacaklar, hem de iyi anlamda. Ve bu konuyla ilgili özellikle takdir edilme, onaylanma süreciniz var ki aile içerisindeki bir başarınızı da kutlama durumunuz var. Geçmişte arkanızdan dedikodu eden insanların bu dönem sanki bu konularla ilgili pişmanlıklarından günah çıkartırcasına size gelip farklı iyi davranmaları söz konusu olacak. Mevlana misali ne olursan ol geri dön dediğini e, diyediğiniz insanlar var bugüne kadar ama şu an e, affetme duygunuzu biraz daha azaltacaksınız arkadaşlar. Deve yüküyle gelecek olan kısmet kısa bir yolun ağzından gelecek ve bugüne e, özellikle aile içerisinde e, çok istediğiniz iki tane olayın birlikte gerçekleşmesi size nazarı da getirecek olarak gözüküyor. Gözünüzün önünde dört kişinin tartıştığını görseniz artık ruhen çok önemsemediğinizi fark edeceksiniz. Bazı şeylere görünenin arkasında farklı olaylar olabileceğini artık idrak ediyorsunuz gözüküyor. Bununla birlikte nankörlük yapan insanların da kendi başlarına çorap ördüklerini, yaptıklarının bedelini ödediklerini de gördüğünüz bir durum var. Sanki insanları analiz ediyorsunuz da kendi hayatınızdan uzaklaşıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Oysa ki evinizin içindeki bugüne kadar karışık olan, bir türlü düzene girmeyen olayların teker teker siz mücadele etmeyi bıraktığınız anda kendiliğinden düzelmeye başladığınızı düşüneceksiniz. Bu hani siz bırakınca oluyor anlamında değil. Geçmişteki e, verdiğiniz emeklerin karşılığını daha yeni alıyorsunuz. Özellikle on yedi rakamı gözüküyor. Ya on yedi yıldan beri sıkıntı yaşadığınız konuların artık çözüleceğini görmek ya da on yedi gündür beri e, sizi boğan, sıkan düşüncelerden kurtulduğunuz anlamına da geliyor. İkinci bir aşama var. Şu anda da kendinizi önemsemeniz, kendinize artık bir hak veriyor olma durumunuz var. Bu da size iş ve kariyer anlamında yeni bir başlangıç getiriyor. Yüreğinizi ferahlatacak üç tane haber arkasından da kısmet anlamına geliyor. Hayatınızdaki kişiyle ilgili bugüne kadar sizi tam olarak anlamadığını, sizi e, sevgisini tam olarak göstermediğini düşündüğünüz bir olayın artık tam tersine dönecek. Yani ilişkiler anlamında da sizi tamamlaması, size e, tekrardan aşkı, sevgiyi hissettirip yaşatabilmesi durumu var. O yüzden evlilik içerisindeki anlaşmazlıkların da çözüleceğini söyleyebiliriz. İkili ilişkiler anlamında duygusal e, olayları yaşayacaksınız. E, bir şeylerin arkası arkasına bu kadar olması sanki ancak filmlerde olur dediğiniz olayların başınıza geldiğinizi göreceksiniz. Bu kötü anlamda değil, aksine e, bir süreç var ki hani bugüne kadar mantıksal kararlar alıyordunuz da bir türlü hiçbir şey yolunda gitmiyordu ya. Şimdi duygusal kararlar alıyorsunuz ve bunlar her şey yolu yoluna giriyor olarak gözüküyor. Yani bundan sonraki süreçteki özellikle önümüzdeki üç yıl boyunca muhtemelen e, gözükecek olan bu e, sizin hissiyatınızla karar almanız ve bunu uygulamanızın e, size büyük faydalarını göreceksiniz. Ev taşıma konusundan vazgeçeceksiniz. Onun yerine bir araba veya e, buna benzer bir olayla ilgili bir yatırım yapmaya karar vereceksiniz. Bu konuda iyi araştırmanızı tavsiye ederim. Burada yanılma payınız çok. Çünkü diyorum ya, mantıksal kararlar verdiğinizde sıkıntı yaşama durumunuz var. Üzerinizden büyük bir ağırlığın, sanki e, sıkıntıdaymış gibi, daraldığınız gibi psikolojik anlamda sizi üzen bir olaydan kurtulma durumunuz var. Yani bugüne kadar panik atağınız veya depresyon gibi teşhisleriniz varsa bunlarla ilgili yüzleşip bir şeylerin tersine döndüğünü, sizi iyi anlamda yansıdığını göreceksiniz. Kalben çok dua ettiğiniz bir olay var. Bugünlerde gerçekleşmesini istediğiniz. O konuyla ilgili biraz bekleyeceksiniz arkadaşlar. Yani e, Şubat ayı bu konuda size tam net cevabı vermez ama önümüzdeki ay belki daha güzel bir zaman dilimi olur. Kafanızdaki sorunun cevabını olumlu olarak al- alacaksınız ama zaman veriyor burası. Şu an hemen gerçekleşmeyecek diyor. İsminde B harfi olan bir kişiyle konuşmanız ve bu konuşmadan sizi kalben sevindirecek bir haber almanız var. İlişkiler anlamında tutarsızlığınız var. Yani gerçekten bu ilişkiye devam etmek istiyor muyum yoksa istemiyor muyum diye düşünüp etrafınızdaki kişilerin de fikirlerini almak isteyeceksiniz. Ama sonrasında da vazgeçip her şeyi zamana bırakıp teslim olmayı tercih edeceksiniz. Bu teslimiyet Size bir şeylerin kabullenişi, yani bazen e, kaderde olanı değiştiremeyeceğiniz gibi, bazen üzerinizdeki baskıdan kurtulamayacağınızı düşündüğünüz noktada yeni bir başlangıcın da size verileceği anlamına geliyor. Hayat size yeni bir kapı açıyor. Özellikle de e, bunu rüyalarınız aracılığıyla hissiyatınızın kuvvetleneceği ve bunlarla ilgili size daha farklı yansımalar e, gözükeceği gibi bir durum var. Kendinizi bir anda psikolojik olarak farklı olayları araştırırken bulabilirsiniz. Daha çok kendinizi geliştirmek isteyeceğiniz bir süreciniz var. Bu konuyla ilgili eğitimler alabilirsiniz veya kitaplarla araştırma yapabilirsiniz. Hem size iyi gelecek hem ruhunuza iyi gelecek. Bu bir de arkadaş çevrenizi de farklı bir gözle görebilmeniz, onları daha e, anlayışlı bir hale de kabullenmeniz anlamına geliyor. Evinizden bazı anıları, eşyaları yok etmek isteyeceksiniz arkadaşlar. Yani eskiden şunun hatırası vardı, o kalsın, bunun hatırası vardı, o kalsın deyip atamadığınız ama kullanmadığınız ne varsa bununla vedalaşıyorsunuz. Bu vedalaşma yüreğinizdeki ağırlıkları da kaldırıyor. Tabii ben şu an her şeyi tekrarlıyormuşum gibi düşünebilirsiniz ama buranın içerisi o kadar ferah ki bazen hani o kafanızın içindeki sesleri tümden durdurursunuz, bir boşluğun içerisinde kalırsınız ya. İşte tam da öyle bir durumdan bahsediyor burası. Yani hayata bakış açınızı netleştirmek için durup kendi içinizdeki sesleri duymaya çalışmanız gerekiyor. Yeni başarılar, yeni istekler var. Özellikle bu dönem yurt dışıyla bağlantılı iş konusunda başvursam mı, başvurmasam mı, yurt dışında yaşayabilir miyim kelimesinin cevabını bulacaksınız. Bazılarınız için hayır diyeceksiniz. Bazılarınız için evet ben burada yaşamayı bırakmalıyım. E, tamamıyla işimi, kariyerimi oraya odaklamalıyım diyeceksiniz ki bunlarla ilgili e, iki vade sonra aydınlığa çıkacağınız da gözüküyor. Rüyalarınız var. Bu dönemdeki rüyalarınız bilinçaltı değil, aksine size yol gösterici rüyalar olacak. O yüzden bunları dikkatle incelemelisiniz. Hatta notlar alarak ileride bu rüyayı gördüm, arkasından bunu yaşadığım dediğinizde bir kodlama çözeceksiniz. İsminde M harfi olan bir kişiyle konuşmanız ve daha öncesinde borç verdiğiniz bir paranın geri gelmesi söz konusu olacak. Yurt dışı ile ilgili üç tane temiz haber var ve bir araba alım satımı olacak arkadaşlar bu dönem. Nedendir bilmiyorum ama bu araba gelmesi gerekiyor gözüküyor. Yine yedi rakamı sizin için önemli olacak. Hanenin içerisindeki sıkıntılardan ferahlığa çıkmak için çok dua ediyorsunuz. Bu dönem dua kapılarınız da açık.
Evet, yay ve yükselen yaylar için Şubat ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz. Hiç beklemediğiniz anda yeni bir kapının açılması, size hiç beklemediğiniz bir sektörden iş konusunda teklif gelmesi durumu var. Bununla birlikte acaba ben bunu yapabilir miyim diye düşünmeden direkt kabul edeceksiniz. Kendinizdeki cesarete, kendinizdeki bu değişime hayran kalacaksınız. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum derken etrafınızdaki olaylar sanki sizin hayatınızı kolaylaştırmak istercesine her şey yoluna giriyor gözüküyor. Aile içerisindeki iki kişinin hastalanması sizi biraz üzebilir. Bir kişinin ağır, e, uzun süre tedavisi var ama diğer kişinin iyileşeceği haberini de alacaksınız. İkili ilişkiler anlamında evli veya bekar fark etmeyecek ama bu dönem e, yeni bir ilişki başlama. Bunu hangi noktaya taşırsanız e, taşıyın sizin için iyi bir e, referans olacak ya da sizi mutlu edecek bir durum olacak. Yani ister arkadaşlık seviyesinde bırakın, ister sevgililik durumuna geçirin. Karşınızdaki kişiden zarar görmeyeceksiniz. Aksine sizin değişiminiz konusunda size iyi bir e, yol arkadaşı olacak gözüküyor. Ummadığınız bir yerden gelecek olan para sizin bir yerlere yardımcı olma veya bir dernekle ortak çalışma anlamında destekleyici olacak ve siz bununla birlikte farklı, hiç tanımadığınız insanlara da yardımcı olacaksınız. Bu dönem hem yardım etmek hem de içinizdeki, yüreğinizdeki bu sıkıntıyı bir kenara atmak için farklı çözümler üretmeye çalışıyorsunuz. Bu çözümleri de aile içerisinde onay görmediğiniz doğru ama yakın çevrenizdeki arkadaşlarınız bu dönem e, sizdeki bu değişimin olumlu yansımalarını görecek. Geçmişte küs olduğunuz bir aile büyüğüyle bu dönem barışma durumunuz var. Ve bu barışma hani kısa süreli olacak ama siz en azından vicdani yükten kurtulmuş olacaksınız. İki tane dileğiniz var bu dönem gerçekleşmesini istediğiniz. Birincisiyle ilgili bir iş kariyer anlamında beklediğiniz bir makam mevkiden gelecek olan teklif sizin için olumlu olacak. İkincisi de toplu bir parayla ilgili hiç beklemediğiniz anda bir gelecek para sizi ferahlığa kavuşturacak gözüküyor. Evet, tam da ihtiyacınız olduğu zaman da gelecek anlamına geliyor bu. Yay ve yükselen yaylar için Şubat ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.